Hi guys, Bülent, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buradan ee, Colt'un gümüş mermi aksesuarını aldım ve buradan pembe Piper'ı da aldım. Hemen ben pembe Piper'ı denemek istiyorum. Arkadaşlar güvenlik merkezi tek hesaplaşmada girdik. Yani kısaca hesaplaşma. Hemen şöyle hasar verelim. Ay. Penny geliyor. Ben böyle ateş edeceğim hemen. Değmedi. Cini de var. Ben süper güç... Ay, ay, konuşamıyorum. Süper güç kasmak istiyorum. Burada bir yerdedir Penny. Şu anlık yedi kişi kaldı. Yine bir hasar verebilirsem süper güç dolduracağım. Brock var orada. Cin de varmış. Herhalde Brock Ginny'ye sataşıyor. Benim bir kere vurmam lazım yani. Süper güç kasacağım. Ya süper güç kasamadım. Bir de Penny'ye ateş edeceğim. Ne kadar uzaktan vurursam ne o zaman daha o kadar daha az ve daha fazla hasar veririm. Ay, öldürebilseydim. İyi de arkadaşlar biraz puanı aldım. Ay, ölmek istemiyorum. Arkadaşlar süper güç bir gelsin. Kesin öldürebileceğim. Çünkü kaçma imkanım olacak. Ay ya, neyse. Yine Genie kazansın arkadaşlar yani. Evet, sıra aksesuara geldik. Colt'un yeni aksesuarı. Hemen deneyelim. Tek hesaplaşmada deneyeceğim. Bence Colt güvenlik merkezinde iyi oynuyor tek hesaplaşmada.
Zaten bildiğiniz gibi ben sekiz tane büyük kutu bir de bir mega kutu açtık diğer bölümde arkadaşlar, on altı bin kupa olduğum bölümünde. Orada zaten gördüğünüz gibi diğer aksesuarı çıkardık. Ateş ettiğimizde vurulmuyor. Tıklıyorum ama hiçbir şey yazı da yazmıyor. Aa, tıkladım yanlışlıkla. Neyse. Birisi gelirse direkt ateş edeceğim. Ay, değmedi. Ya. Sıkıntı yok. Hemen hızlıca yine bir maça girdik. Zaten bu maçta çoğunlukla Edgar alıyorlar ama ben Colt'un daha iyi olduğunu düşünüyorum. Colt'u da sekiz seviye yapacağım arkadaşlar. Ya niye kutuya ateş ettim ki? Otomatik vuruş yaptım. Arkadaşlar hep yanlışlıkla aksesuara tıklıyorum. Ben bu aksesuarın yerini değiştireceğim. Hemen dene diyoruz. Ayarlardan da değiştiriliyor ama ben deneden değiştiriyorum. Hemen kontrol düzenle diyeyim. Biraz şöyle alalım. Bunu da boyutunu biraz küçültelim. Şurada da bir kere deneyeyim ya. Evet. Kesin ayar daha iyi olacak şimdi. Arkadaşlar normal ayarları neden kullanmıyorsunuz diyeceksiniz. Arkadaşlar normal ayarla e, vuruşlar bana küçük geliyor biraz şu falan. E, bir kere elim böyle alıştı. O ilk aksesuarla öldürdüğümüz kişi Crow oldu. Ne e, siyah Mega Crow. Ben adını öyle hatırlıyorum herhalde.
Aa, bir tane daha siyah Mega Crow var. Hemen böyle ateş edelim. Arkadaşlar bu arada beş bin hasar veriyor herhalde bu atış. Arkadaşlar sizce böyle kutuların puanları hasarını değiştiriyor mu? Ben onu pek anlayamadım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Orada bir tane Crow var ama yedi oldu işte. O sıkıntı. Hey, kaç kaç kaç. Mega siyah Mega Crow öldü. Ya iki kişi yan yan yana sıktı ama şimdi en azından kupa kastık. Arkadaşlar ee, ben bu videoda da bir bonus video yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu iki dakika durduracağım. Ya da durdurmayayım. Takım kodu oluştur diyorum. Arkadaşlar bu sefer buraya kadar izlediğinizi anlamamız için yorumlara aksesuar yazacaksınız. Ama benim yazdığım gibi değil. Aksesuar. Böyle. Ben de izlediğinizi anlayacağım. Ve hemen bonus video gelsin. Arkadaşlar, arkadaşlar yedi kupa kastık. Arkadaşlar yedi kupa kastık. Arkadaşlar bir kupa kastık. Arkadaşlar bonus videoda bu kadardı. Sonra görüşürüz ve bay bay.
Bless your heart.